Anadolu aslanlarını ve bütün abonelerimizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlarım, bugün birazcık strateji konuşacağız. Ve bu stratejiyi de jeopolitiğe bağlayacağız ve tabii ki Amerikan Merkez Bankası ve Trump'a bağlayacağız. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde altın fiyatlarında ve hisselerde gerçekten büyük dalgalanmalar karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Şimdi isterseniz Cuma günüyle başlayalım ve daha sonra da hafta sonu karşımıza gelen jeopolitik gelişmelerle de devam edelim. Cuma günü 220 bin beklenilen tarım dışı istihdam verisi beklentiyi aşarak 227 bin kişi olarak geldi ve geçen ay 12 bin olarak açıklanan veri ise 36 bin olarak yukarıya revize edildi. İşsizlik oranı arkadaşlar 4.2 oldu. 4.1 de arkadaşlar bir tık yukarıya çıktı. Saatlik kazançlara baktığımızda da %0.3 beklenirken %0.4'lük bir rakam karşımıza çıktı. Saatlik kazanç artarsa harcanabilir gelir artar, bu talebi yukarıya çeker ve enflasyonu da beraberinde yukarı çeker diye Amerikalıların bir yorumu vardır. Şimdi Fed Watch'a göre Aralık ayı faiz indirim olasılığı da %85'lere çıkmış durumda. Demek ki önümüzdeki ay faiz indirimi var. Ama diğer aylarda bu aynı şekilde devam eder mi? Faiz indirimlerinin altın fiyatlarında etkili olan birinci sebep olduğunu biliyoruz. İkinci sebep jeopolitik. Hafta sonu başımıza gelen bütün bu olaylar da jeopolitik açısından altını çok yakından ilerleyecek, etkileyecek arkadaşlar. Peki önümüzdeki aylarda Fed'in faiz indirimi devam eder mi dediğimizde karşımıza ne geliyor? Trump politikaları, harcamaları arttır, işte vergileri düşür, genişleyici maliye politikaları izle. Türkçe tercümesi bunlar enflasyon. Enflasyon yukarı giderken de Powell 2 yıl daha görev yapacağına göre faiz indirimleri tak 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 oluşur mu? Oluşmaz. Dolayısıyla bakın burada altına bir takoz koyacak gerekçelerden birisi Fed'in faiz indirim döngüsüne devam etmeyecek olması. O zaman arkadaşlar Cuma günü bu gerçekleşmeler olduktan sonra hafta sonu da Suriye özelinde hakikaten deprem yaşandı. Şimdi şunu söylemiştik. Suriye özeline de girmeden önce savaşların hızının artması, hararetin artması altın fiyatlarını yukarı çeker. Şimdi Fed faizinde aynı coşkuyu önümüzdeki dönem göremeyeceğiz. Altın fiyatları açısından negatif. Peki dönüp savaşlara baktığımızda tam gaz devam edecekler mi ki altın fiyatlarında yeni yeni rallilere neden olsunlar? Cevap hayır arkadaşlar. Neden hayır dediğimizde bakın şöyle bir durum var. Ukrayna ve Rusya arasındaki duruma baktığımız zaman Şu çok netleşti. Rusya'nın konvansiyonel savaşta öyle sanıldığı gibi bir aslan kaplan olmadığı ortaya çıktı. Neden dediğimizde Ukrayna'ya Avrupa'nın, Amerika'nın ve Türkiye'nin bile çok ciddi yüksek teknoloji silah teçhizatında bir katkısı var. Milyarlarca dolarlık katkısı var. Haliyle Rus ilerleyişi bir noktada bocalamaya başladı ve her iki ülke de sanki ya bir çözüm olsa da şu işten bir sıyırsak moduna girmeye başladı. İkinci sebep de nedir? Altına güç veren savaşlar dediğimiz zaman İran ve İsrail arasındaki savaşlar. Şimdi burada da dönüp baktığımızda İran'ın da attığı kadar olmadığını gördük. Niye? Şimdi İran'ın gidiyorlar generallerini öldürüyorlar. İran'dan yanıt yok. İran'a bir şekilde başkanı bir söylentili ya da çok fazla böyle dedikodulu bir kazada ölüyor. Acaba İsrail mi yaptı diye. Ondan sonra Hamas'ın lideri ölüyor vesaire falan. Bütün bunlar İran'ın yani bir kaplan olmadığını gösterdi. İşte İsrail bir takım saldırılar yaptığında İran füze yolluyor, İHA yolluyor ama yollarken geçen yıl Amerika'ya yaptığı gibi nereye yollayacağını da söylüyor. Hal böyle olduğu zaman ikinci saldırısında, ikinci dalgada gönderdiği balistik füzeler o kadar böyle resimler gazetelerde, dergilerde ama dönüp İsrail'e çok büyük zarar vermediğini gördük. O zaman burada nereye geliyoruz? Bir şekilde İran'ın bir acizliği var. İkinci nokta, toplumun içine baktığımız zaman İran'ın da hemen bir barış istemesine sebep olacak bir gerekçe İran halkının huzursuz olması. İran'da doğalgaz ve elektrik kesintileri başladı ki İran dünyanın en büyük doğalgaz rezervinin üstünde oturuyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyor halk ve huzursuz, adeta bir barut fıçısına dönmüş durumda. Demokratik haklar, özgürlükler derseniz yerle yeksan olmuş. İşte kız öğrenci kafasını örtmedi mi hemen alıyor götürüyor din polisi. Merkezde kayboluyor gidiyor. Büyük ihtimalle öldürüyorlar. Böyle bir toplumun tabii ki birleşik ve dıştan gelecek tehditlere büyük bir güçle karşı koyacağını söylemek haliyle birazcık saflık olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu gelişmelerin ben evet ilk başta altına kuvvet verdiğini görüyorum Rusya ve İran konularının, savaş konularının, ama daha sonra işte bakın Rusya Kuzey Kore'den asker alıyor. 600 bin askeri gitmiş Trump'ın beyanına göre. Keza İran'ın bir şekilde hep alttan alması belli bir noktaya kadar, bütün bunlar da oradaki güçteki sıkıntıları gösteriyor. Yani an itibariyle hani yeni bir belayla, yeni bir dıştan gelecek saldırıyla uğraşmaktansa içteki problemleri çözelim moduna girmişler. Son olarak Esad devrildi biliyorsunuz ama nasıl devrildi dediğimizde bakın Esad'ı destekleyenler Rusya ve İran.
Hizbullah çekildi arkadaşlar Suriye'den ve gerçekten orada bu HTŞ'nin ve önündeki Milli Suriye ordusunun önü açıldı ve kuzeyden güneye koşa koşa indiler neredeyse arkadaşlar. Haliyle Hizbullah'ın bir şekilde Suriye'den desteğini çekmesi. İkinci nokta, Esad'ı koruyan Rusların muhaliflere karşı koymaması. Bunlar Esad'ın devrilmesi. Bunun bizle ne alakası var? Altınla hisseyle ne alakası var dediğimizde her ikisi de savaştan bıkmış olan Rusya ve İran bir orta yol aradı. Ve bir şekilde kendi çıkarları için de bu orta yolu buldular. Arkadaşlar, çıkan söylentiler şu. Rusların karşı koymamasının ana sebebi, evet Ukrayna cephesinde sıkıntıdalar. Lakin hiç hava gücünü bile kullanmadan çekilip gitmesinin ana sebebi Amerika ve Rusya arasındaki görüşmelerde Rusya'ya işgal ettiği toprakları bırakıp kuzeyde bir barışa girmesini salık vermesi ve Rusya'nın da bunu kabul etmesi şeklinde. Biz bu iddiayı zaten önceki videolarımızda ihtimal olarak söylemiştik. Şimdi Rusların bölgeden çekilmesiyle bu iddianın gerçekleşeceğini görüyoruz kuvvetle muhtemel. Ukrayna-Rusya savaşının bakın Esad'a bağlı olarak bitmesi de, yani buradaki gelişmelerin al gülüm ver gülüme hızlandırması nedeniyle savaşın bitmesi demek altına çok büyük baskı yaratılacağı anlamına gelir arkadaşlar. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın kuvvetle muhtemel biteceğini değerlendiriyoruz. Şimdi o zaman ABD ve Rusya arası görüşmeler vardı diyoruz zaten. İşte Ruslar bir şekilde oradan götüreceğini götürecek ve yakında da burada bir barış haberi duyacağız diyoruz. Lakin gelelim İran konusuna. Şimdi İran zayıf da düştü bıraktı mı dediğimizde başta bir açıklama yaptım. Yani kendi generallerinin öldüğü bir toprak, orayı bırakıyor ve gidiyor. Burada kuvvetle muhtemel İran'da hani ülke yönetiminde zafiyete düşmemek adına İsrail'le kapalı kapılar ardında bir anlaşma yapmış olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir vaziyet var. Gelelim bütün bu denklemde aslında bu işi başlatan belki de, yani biz bu işte yokuz diyen Trump'ın beyanlarına. Trump ne diyor? Bir ekrana gelsin arkadaşlar. Şimdi Trump'ın arkadaşlar önemli beyanı var. Nerede? Kendi sosyal medyasında Truth Social hesabından açıklama yapıyor. Diyor ki Suriye'deki muhalif savaşçılar daha önce benzeri görülmemiş bir hamleyle son derece koordineli bir saldırıyla çok sayıda şehri tamamen ele geçirdi ve Şam'ın dış mahallelerinde Esad'ı devirmek için çok büyük bir hamle yapmaya hazırlanıyor.
Ve dönüyor Rusya ile ilgili de diyor ki Rusya Ukrayna'ya çok bağlı olduğu ve orada 600 binden fazla askerini kaybettiği için yıllardır koruduğu Suriye'deki bu gerçek yürüyüşü durduramayacak gibi görünüyor. Evet, tabii siz orada bir de pazarlık çevirdiniz kuvvetle muhtemel. Eski Başkan Obama'nın çöldeki kırmızı çizgiyi koruma taahhüdünü yerine getirmeyi reddettiği ve Rusya'nın devreye girmesiyle kıyametin koptuğu yer burasıdır. Ancak şimdi onlar da muhtemelen Esad'ın kendisi gibi çekilmeye zorlanıyorlar ve bu aslında onların başına gelebilecek en iyi şey olabilir. Bakın sinyali verdi burada. Alırsın Ukrayna'dan toprağını, uzar gidersin diyor. Obama'yı aptal durumuna düşürmek dışında Rusya'nın Suriye'de pek çıkarı olmadı diye yazıyor ve en önemli nokta Suriye açısından diyor ki her halükarda Suriye bir karmaşa ama bizim dostumuz değil ve Suriye'de olanların Amerika'yı ilgilendiren bir tarafı yok. Bu bizim savaşımız değil. Olayları kendi akışına bırakalım, müdahil olmayalım diyor değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla burada bahsettiğimiz barışların sanki biraz önceden planlandığı ve bu muhaliflerin hareketlerinin de çok fazla tesadüf olmadığını bizlere gösteriyor. Şimdi Suriye kuvvetle muhtemel konfederasyona doğru giderken soru işaretleri şunlar, yani net olmayan kesimler. PYD bu konfederasyondan pay alacak mı? Alacaksa ne kadar alacak? Heyet Tahrir Şam Amerika'nın yeni vekalet verdiği bir örgüt müdür? Bunlar da ilerideki pazarlıkta ne yapacak? Heyet Tahrir Şam'la şu korkular var. Heyet Tahrir Şam Suriye'yi yeni bir Afganistan'a çevirecek çünkü El-Kaide kökenli. Hadi bakalım sınırlarımızda iki terör devleti birden oluşacak diye yorum yapanlar da var. ABD'de Pentagon Trump'ı kalma konusunda ikna edecek mi, etmeyecek mi? Ama sonuç şu, İran ve Rusya altın üzerinde artık risk oluşturmayacak gibi. Yani netleşen taraf İran ve Rusya'dan kaynaklanan gerginliklerin elimine olmaya başladığı ve kuvvetle muhtemel barış haberlerinin geleceği, Suriye'de politik olarak gerginlikler devam etse de altını ilgilendirmeyeceği ama İran ve Rusya gibi iki oyuncunun devreden çıkmasıyla beraber ki vaziyet onu gösteriyor. Esad'ı yalnız bıraktılar arkadaşlar kendi çıkarları için. Burada altın fiyatlarında da gerginlik azalışının düşüşlere yol açacağı. Ukrayna'daki barışın Türkiye'ye çok ama çok iyi geleceği, orada çalışan şirketlerimizin olduğunu, büyük pazarların olduğunu biliyoruz. Bu dolayda dönüp borsaya ekstra ekstra güç verecektir. Haliyle 15.000 2025 6. 9. ay arasında görülmesi içten bile değil arkadaşlar.